Evet arkadaşlar, bugün sizlere kapı açacağı yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi öğreteceğim. Yani çok kolay bir şey arkadaşlar. Bunu direkt öğrenirsiniz zaten. Yani çok dünyanın en kolay şeylerinden biri olabilir Minecraft'ta arkadaşlar. Kapı, kapı açıcı yapmak çok kolay bence. Bak göreceksiniz, aa bu ne kadar çok kolaymış diyeceksiniz. Yani o kadar kolay arkadaşlar. Arkadaşlar Doruk kardeşim de az önce PlayStation oynuyor. Bir de bana bakıyor şu an arkadaşlar kardeşim. PlayStation oynayarak nasıl bakıyor onu anlamıyorum ama. Arkadaşlar kardeşim iki buçuk yaşında bir tane bölüm bitirdi arkadaşlar. İki buçuk yaşında bir bebek şey yapabilir mi ya? Ya bölüm bitirebilir mi ya? Çok saçma değil mi? İlk önce arkadaşlar bir odun topluyorsunuz ağaçtan. Sonra buraya koyuyorsunuz, bunu dört bloğa dönüştürüyorsunuz. Buradan sadece bunu koyuyorsunuz. Direkt arkadaşlar kapı açacağı. Bu kadar. İsterseniz kapı yap kapı kapı yapmayı da öğretmiştim arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ve bunu ya bunu yaptıktan sonra da e, deneyebilirsiniz, doğru mu yanlış mı yorumlara yazın. Görüşür. E, videoma like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.